Herkese merhabalar. Lezzetli Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok ilginç bir kurabiye tarifi hazırladım. Kurabiyemizin içerisine çay ve kahve ekliyoruz ve muhteşem bir lezzet çıkıyor ortaya. Buyurun yapımına geçelim. Kurabiyemiz için uygun bir yoğurma kabına yüz yirmi beş gram oda ısısında yumuşamış tereyağı, tereyağının yumuşak olmasına dikkat edelim lütfen. bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı toz şeker, kullanmış olduğum çay bardağımın ölçüsü yüz mililitredir. iki yemek kaşığı nişasta, bir adet yumurtanın sarısı beyazını kenara alıyorum. Daha sonra kullanacağız. bir yemek kaşığı da sirke ilave edip bu malzemeleri öncesinde güzelce karıştırıyorum. Malzemeleri karıştırdıktan sonra içerisine bir çay bardağı çekilmiş ceviz ilave ediyorum. Daha sonra tekrardan karıştırıp içerisine un ve kabartma tozu ekleyeceğim. Cevizle beraber de karıştırdım. Şimdi içerisine iki su bardağı un ve bir pakette kabartma tozu ilave ediyorum. İlk etapta iki su bardağı un ekledim. Daha sonra yavaş yavaş un ilavesi yapmaya devam edeceğim. Şimdi bir kaşık yardımıyla hamuru toparlayacağım. Un miktarı her zaman farklılık gösterebilir. Ben toplamda iki buçuk su bardağı un kullandım. Sizler de benim gibi unu azar azar ekleyerek hamurun kıvamını ayarlayın. Sizlere olması gereken kıvamı da göstereceğim. Ben bu tarifi Kakuleli Mutfak'ta gördüm ve hemen denedim. İlk etapta neyle karşılaşacağımı bilemedim açıkçası. Ama e, gerçekten muhteşem bir lezzet çıkıyor ortaya. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kıyır kıyır harika bir lezzeti var. Yavaş yavaş un ilavesi yaparak toplamda iki buçuk su bardağı un ekleyerek hamurumu yoğurdum ve artık hamurumun kıvamı hazır. Kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Hamurumuzu bu şekilde hazırladıktan sonra şimdi de içerisine bir yemek kaşığı çay, bildiğimiz kuru çay, bir yemek kaşığı da granül kahve ilave edelim. Ben ekstra bir yemek kaşığı da fıstık ekledim. Fıstık eklemek şart değil. Fıstık yerine fındık da eklenebilir. Tamamen tercihinize kalmış. Bu üç malzemeyi de ekledikten sonra hamuru tekrardan yoğuruyorum. Homojen bir kıvama gelene kadar güzelce yoğuralım.
Artık hamurumuz hazır. Avucunuzun içerisine bir parça alın ve yuvarlayın. Bu şekilde yuvarlanıyorsa artık hazır demektir. Şimdi hemen diğer işlemlerimize geçebiliriz. Bu arada ne kadar un kullandığımı da tekrardan göstermek istiyorum. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp avucumuzda sıkıştıralım. Daha sonra yuvarlayıp bir tepsiye dizelim. Bütün hamurlar bitene kadar aynı işlemi yapalım. Kurabiye hamurlarımız hazır. Şimdi de bir kısmını Hindistan cevizine bulayacağım. Bir kısmını da susama bulayarak pişirme kağıdı sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştireceğim. Kurabiye hamurlarını önce yumurta akına, daha sonra Hindistan cevizine bulayıp tepsiye diziyorum. Yine aynı şekilde yumurta akına bulayıp susama bulayıp tepsiye diziyorum. Bütün hamurlar bitene kadar bir sıra Hindistan cevizli, bir sırada susamlı olacak şekilde hazırladım. Sizler dilerseniz sadece susamlı ya da sadece Hindistan ceviziyle de yapabilirsiniz. Bu arada kurabiyelerimi tepsiye dizmeden hemen önce fırınımı yüz yetmiş derece alt üst ayarda açtım ve önden ısıttım. Önceden ısıtmış olduğumuz fırında pişireceğiz. Vermiş olduğum bu ölçülerden toplamda kırk iki adet kurabiye çıktı. Tabi sizler daha küçük ya da daha büyük de yapabilirsiniz. Dilerseniz daha küçük lokmalık halinde de kurabiye hamurlarınızı hazırlayabilirsiniz. Bütün kurabiyeleri hazırladım. Artık pişmeye hazırlar. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derece alt üst ayarda fırında otuz beş dakika boyunca pişirdim. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Hindistan cevizleri kızarmaya başladıktan sonra pişmiş demektir. Kurabiyelerim soğudu. Şimdi sizlere hem iç dokusunu hem de kıyırlığını göstermek istiyorum. Gerçekten muhteşem oldular. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Denedikten sonraki yorumlarınızı da merakla bekliyorum. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden küçük bir ricam olacak. Tariflerimi beğeniyorsanız ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Ayrıca kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup tariflerimi sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Ve görmüş olduğunuz gibi kurabiyelerimiz kıyır kıyır, lezzeti de gerçekten çok güzel. Bugün de bir tarifimin daha sonuna geldim. Sizler kurabiyelerin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bugün sizlere hamuruna çay ve kahve ekleyerek yoğurduğumuz muhteşem bir kurabiye tarifi hazırladım. Bu tarifi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.